Hepinize merhaba.
Bugün
Yeni muhabbet kuşları aldık. Şimdi de muhabbet kuşlarımızı göstereceğiz. Muhabbet kuşlarımızı tanıtacağız. Muhabbet kuş tanıtımı yapacağız. Arkadaşlar şuradaki sarı olan kız. Şuradaki de erkek. Bir tane oyuncak taktık. Bunu oynuyorlar. Bir de konuşuyorlar. Ana bak şunu düzleyelim bir. Bir dakika arkadaşlar. Heh. Onu düzledik. Güzelce su içsinler diye.
arkadaşlar mavinin adı Babuş.
Yemlikli dolu. Yemlikli dolu.
Suyla dolu. Suyu göster, suyu dolu.
Şöyle altı güzel işte sular dolu.
Arkadaşlar mavi.
Sopaları bir sürü var ya, oradan oraya atlıyorlar, oradan oraya atlıyorlar. Zincirleri var. Şimdi Bulut'u konuş. Şimdi konuşmayı Bulut'a bırakalım.
Evet arkadaşlar, bir de arkadaşlar tanıtıyorum şu an. Bu mavinin adı Babuş. Buna adı da Limon. Böyle birbirlerini çok seviyor. Şu en sevdiği oyuncak şu. Bir de kalamar kemiği bak küçültmüşler, bak göster şunu.
Arkadaşlar evet, o kalamar kemiği.
Küçültmüşler. Şurada var. Şunu göster.
O kalamar kemiği değil. Bir de arkadaşlar şunu çıkartacağız. Buraya yuvalık takacağız. Yumurtalarını buraya koyacaklar yani.
Evet, sularını doldurduk her zamanki gibi. Zincirle de oynuyorlar arkadaşlar.
Evet, bir de buradaki zincir var. Bununla da oynuyorlar.
Bir kocaman.
Bir de konuşuyorlar.
Evet.
Her gün yuvasını değiştiriyoruz. Her gün değil, iki günde bir. Şimdi gelelim kaplumbağamıza. Koy şuraya koy but. Yuvarla birlikte koysaydın iyi olurdu ama. Şöyle adı da neydi bu tadı?
Uğur.
Evet, adı Uğur'du. Arkadaşlar yemeği yediği videoyu da size gösteririz. Şöyle güzel güzel yuvası var. Bir de arkadaşlar ben köye gitmiştim. Köyden kuzenime karpuz bırakmıştım. Sonra da onu ben geldiğimde büyük saksıya getirecek. Gördüğünüz gibi saksıda karpuz yetiştireceğiz. İnşallah tabii çiçek açarsa bak şuradan başlıyor. Şöyle çık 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 geliyor. Bir de uçurtma çubuğu koyduk daha hızlı şey olsun diye. Bir de şey olunca yani çok çok büyüyünce şuradaki boya saracağız böyle uzasın diye. Şimdi size kuşlarımızın videosunu göstereceğiz ama şimdi değil. Bir işte kuşlarımızı göstereceğiz. Çok güzel. Yani cinsini, minsini, her şeyini göstereceğiz. Kuşların yavrularını da göstereceğiz sizinle. Şöyle kaplumbağaya biraz daha bakalım.
Öyle.
Kaplumbağayı köyden getirdim.
Adı Uğur. Tırnakları çok uzun bir de. Böyle mayo falan verdik arkadaşlar.
Yengi falan da çok güzel arkadaşlar.
Evet, simli mimli. Büyük.
Bulut. But.
Yaprak verdik falan.
Evet arkadaşlar böyle işte. Şey çok güzel. Yuvası var. Arkadaşlar bu niye bu simli?
Simli süs olsun diye.
Simli. Evet çok güzel.
Şey kaplumbağamız var. Bunu satıyoruz arkadaşlar. 1300 TL'ye satıyoruz. Yani isteyenler yorumda yerini belirtsin. Biz İzmir'de oturuyoruz. Orada işte bu işte 100 milyon yapınca abonemiz 10 şeyimizi alacağız.
Plaket.
Hı hı. Kuşlarımız yumurta yapacak biliyorsunuz. Sayı benim şuradaki abimin. Bak şuradaki arkadaşlar ağaçlarda cırcır böceği ve sabahtan beri ötüyor. Biz de şarkı söyleyemiyoruz.
Şöyle tavuğu göstereyim, tavuk.
Yani video çekemiyoruz, şarkı söylemiyoruz ne?
Orada tavuğumuz var.
Şurada şuralarda tavuklar var. Her taraf tavuk, inci ağaçlarıyla dolu. Bahçemiz çok güzel. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz, kuzenim ve benim videomu beğendiyseniz lütfen videomuza abone olun. Hepinize görüşürüz, bay bay.
Like atmayı ve abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Hepinize görüşürüz, bay bay.